Öncelikle hepinize selamünaleyküm dostlarım. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla sizlerin karşısındayım. Bugün dostlarım rastgele takımla girdiğim bir maçı paylaşmak istedim sizlerle. on yedi kill aldığım, böyle çok arada kaldığımız, böyle bol savaşların olduğu heyecanlı bir maçı paylaşacağım sizlerle bugün. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bu arada bundan sonra her pazar canlı yayındayız dostlarım. Ödüllü custom room'lar, odalar kuracağız sizlerle beraber. Sizlerle beraber oyunlar atacağız. U C ödüllü custom room'lar kuracağız. Hepinizi bekliyorum. Hadi videoya geçelim. Burada önümde. Önümde beyler.
Yakınım sana. Yakınım senden. Biraz uzağım. Evet.
Ben de yakınım. Bana sıkıyor lan.
Evet geldim. Basıyorum. Basıyorum.
İçeri bomba attım.
İçeride içeride. Taşın orada.
Evet. Bak vurdu bana.
Yukarıda birini baymıştık.
Aynen. O kendi başına yani.
Burada burada. Bana oynayayım burada.
Burada.
Onunla bitirerek de başımıza şaşmasın yani. Bekle. Biraz bekle. Bekle. Ah be. Çatıdan vurdu.
Enemies ahead!
Nerede?
Tavırdayım ben çatıda. Şu çatıda. Aşağı atladı.
Gel. Atladı.
Atladı. Atladı.
Vurdum ona.
Yukarıda o da.
Bir daha var galiba. Onu kim kaldırdı? Bir daha var. Bir daha var. Onu kim kaldırdı?
Bomba deneyeceğim.
Üst katta.
Tamam öldü. El bombasını öldü.
<laughs> Bomba. <laughs> Bombayı kucağına aldı. Daha bulmadın mı? Fena. üç beş tane. Ben ne güzel yeşil yeşil gidiyordu. Bu ne böyle külüstür tosbağa gibi.
<laughs>
Pardon. Pardon. Çok pardon ya.
Hayır neyse yok ya. Adam içi açılıyor. Baksana yeşil yeşil. Ne var ne yok? Yani iki tane, on tane çarda olsa. Acaba dokuz tabanında mı?
Var da bana, var da bana kadar.
Ben tuvalete gidiyorum. Öldür, öldürmeyin.
Efendim abi.
Alırım abi ya.
Alır ya. Adam ya.
Aynen abi. Severim bilirsin. altı altı. altı ve susturucu keskin nişancı.
Kasıyor beyler. Aha adam açıkta, adam açıkta.
Abi şurada dursam mı kralım?
Buyurun efendim.
Diğeri nerede?
Enemies ahead!
Nereden sıkıyor?
İşaretledim.
Ağacın dibinde mi?
Aynen. Benim kıyafet attığım adam.
Gördüm. Kıyafet almaya geldik la. Kıyafeti ver geri. Ver geri.
Geldim. Ne oldu?
Açığa çıktım hadi sık. Gel. Yani.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Güzel. Başlıyoruz mu?
Biz uzağız ha.
Yo yo.
Nereye baydın?
Arkadan biri gelmiş. Şakala bak. Arkadan gelmiş. Ben de sesi
Üçüncü
Enemies ahead!
duydum vallahi.
kat.
Çatı bayıldı mı?
Yo yo. Üçüncü katta var bir tane.
Hayır. Arkada, arkadakini vurdum ben.
Nerede şu anda?
Üçüncü katta gördüm sağda.
Enemies ahead!
Çatı değil. Üçüncü katta gördüm sağda.
Bir, de, bir dakika sessiz. Adam burada.
Ya ben biraz geride kaldım. Oynayamıyorum. Nereye? Birle, birle, şey Emre, bire yakın oynasana.
Oynayalım buraya.
Bekle, biz arkada kaldık ama. Çıkırsınız ona göre oynayın. Ya işte ya.
Bittiler.
Arabaya alıp geliyorum. Kit, kit veririm ben sana. Kit vereceğim.
Abi sen arabaya geçsene abi. Alana girek. Bence şu tepede dururuz ya.
Enemies ahead!
Oo.
Oo, red zone.
Şurada bir kendimize gelelim.
Enemies ahead!
Durum kontrolü burada.
Emre al.
Emre abi. Gel susturucu altı x falan.
Biraz bıraktım.
Şu abi. Ha, yok abi o değil.
Emre kit al.
I got supplies.
Red zone. Aa, araç beyler, araç. Şurada.
Enemies ahead!
Gel gel.
La şunu bir...
Basalım.
Ya arkadaş gittim de M yirmi, M dördü bıraktım ya. Salak kafam ya. Abi M dördü vereceğim geri ya.
Oo, adamlar uçtu gitti ya.
Dur bıraktım Emre. Al. Oo kilise kilise. Sağda da araba var. Dikkat edin, sağda da araba var. Araba kalacak. Abo buran olmuş böyle. Buralar bitiyor mu?
Lan bu adamlar.
Lan ne yapıyorsunuz?
Lan bunlar ne yapıyor burada?
Manyaklar. Ne yapıyorsunuz? Tövbe tövbe.
Emre abi susturucu keskin nişancıyı hala almadım ha. Alayım abi.
Manyaklara bak ya.
<laughs>
Se- ses de vermiyorlar hiç ha.
Hani abi?
Kapatlar ya.
Abi alabilir miyim o susturucuyu? Ha, bakayım kim aldı?
Adamlar adamlar.
Genelde senin işlerin de o işler. Ha, bir numara almış. İyi tamam kalsın.
Neyi kanka?
Şey var mı ya?
Ha?
Groza var, alın isterseniz.
Gidelim mi? Alan gelecek.
Gideceğiz. Bir şey bakıyorum ama.
A- altı x attım ama buraya. altı x alır mısınız?
Hadi gidelim.
Bak bu soldakileri bu evdekilere vurmuş demek ki.
Tam depeye atmamış kardeş. George atmış.
Hayda.
Aha.
Aa,
Ha, buradayız diyor bize bakın dedim. Sağ olsun ya.
Arabaya arabaya arabaya. Beyler arabaya.
Bitirdim yalnız onu.
Aşağıdaki evdeler.
Orada orada ağacın dibinde, ağacın dibinde sağda.
Nerede?
Burada durabilirsin. Burada durabilirsin. Dur dur. otuz ellide ağacın dibinde gördüm. İki kişiler. Burada bir yerde.
Enemies ahead!
Ağacın dibindeler.
Eve dikkat edin. Eve dikkat edin.
Enemies ahead!
Şurada.
Aynen aynen.
Arabayla dolansa mıydık? He?
Aynen olabilirdi aslında. Aynen olabilirdi aslında.
Bak. Şimdi gözükmüyor ya. Az önce gözüküyordu, şimdi gözükmüyorlar. İki kişi gördüm ama yok taşlıyım ya. Düştüm ben.
Nereden vurdu?
Sağ.
Biri nereden vurdu?
Enemies ahead!
Sağ yakın.
Tamam tamam bittiler. Önden tutun, önden tutun.
Pezevenge bak, beni bitiriyor la. Bitirmeyi oynadı. Çakal.
İyi misin şu anda?
İyi iyi, sıkıntı yok, kaldırıyorlar.
Evden bir baygın yaptım.
Vallahi iyi.
Hayda.
Çok fena sıkıyorlar ya.
Can basıyorum. Emre sesin var mı? Öyle.
Ha buradayım abi.
Tamam, dur, uzaklaşayım.
Rushlıyorlar.
Tepeye çıkacak.
Tepeye alıyorlar, tepeye alıyorlar.
Yukarı çıktılar, dikkat et. Tepedeler.
Gel gel.
Tepeye aldılar, dikkat edin.
Aşağıdan da sıkıyor.
Ara bin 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 abi, acil bin.
Arabaya bin, arabaya bin.
Bin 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 bas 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 bas.
Hadi sağ sol, sağ sol. Yakıt basıyorum ben.
Tamam. Tamam.
Kim yaktı? Araba
Hadi çıkarsın, çıkarsın.
Aga be, bu ne?
Hadi çık şu tepeyi. Yapma yapma. Gel kanka.
Ya abi şaka gibi ya.
Tamam tamam. Cover'dasın, tamam. Sıkıntı yok, cover'dasın. Ben koruyorum, ben koruyorum.
Tabii.
Kaldırıyorum.
<laughs> Görev diyor ha.
Gö gösterme kanka bir dakika.
Bak.
Bakacağım ben de canımı basayım.
Oyna abi oyna.
Canım yok benim, siz oynayın.
Oyna bir numarayla.
Siz oynayın, canım yok benim. Önümde adam, önümde. Beyler önümde adam.
Ya.
Nereye lan?
Bomba atıyorum. Bomba atıyorum. Dört, dört tane bomba atıyorum.
Bekleyin, bomba atıyorum.
Arkadan geldin. Ne ara geldin sen ya?
Enemies ahead!
Abi biri tutacak mı beni?
Abi adamı tutun adamı.
Biliyorum.
Bomba atıyor, dikkat et. Tuttum tuttum. Emre bırak ben.
Tamam o tutuyor.
Bak kucağıma bomba attı.
Oo. Çok arada kaldık ya.
Oynuyorlar.
Abi kit yok ha.
Bende vardı. Abi solunda abi.
Melih canım yok. Arkadan bir daha geliyor ya. Ha, adamsın.
Ünal neredesin Ünal?
Abi düştüm düştüm düştüm.
Ünal.
Ah be.
Ünal, Ünal gitti. Emre'yi kurtar.
Adam geliyor, adam geliyor. Bu tarafa gel, bu tarafa gel.
E, bu tarafa gel.
Abi nasıl maç oluyor ya?
Oo. Hile olmayan temiz bir maç gibi gözüküyor.
Aynen. Aynen. Önümüzdeki alana, alana mı düştü, ne oldu? Yoksa sağdan mı alıyor? Araba durmuş dropta. Şu önümüzdeki adam ne oldu acaba ya? Alanın içeceğim mi basıyor? Aha.
Enemies ahead!
Abi sen nereden geldin?
<laughs> Ya salak olduk var ya.
Ödüm koptu, yemin ediyorum ödüm koptu var ya. Son anda aldım sesini.
Hmm.
Aşağıdakine sıkıyordum. Silah sesinden zor ses kastım.
<laughs>
Ulan ya.
Aynen gibi oynuyor. Hmm.
Güzel
Abi bitir. Bitir abi o öldürdüğünü.
Vur vur.
Emre abi.
Bitir. Emre bitir.
Yo yo ben bay direkt öldü o. Yo yo ben bay
Ala, alana girin, alana girin çabuk. Alana girin çabuk.
Gel gel gel, alana girmemiz lazım sekiz tane. Arabamız vardı aşağıda. Benzin basmış mıydınız siz bu arabaya?
Bastıydım ben.
Bastıydık herhalde.
Emre arabaya çık.
Abi bu nasıl bir maç oluyor? Lan çıkamayacağız herhalde buradan.
Gel.
Yapma, dur dur. Bas lan Toros bas. Sakın ha takla atayım deme sakın ha.
Gel gel.
Ya hak. Lan.
İki iki kaldınız. <laughs> Yok lan kanka. Kesiyor mu? Ha ha.
Abi nasıl bir maç oluyor ya? <laughs> Elinize sağlık abi ya.
Eline sağlık.
<laughs>
Haydi.
Ne oyundu be.